Merhabalar. Şimdi canlı yayında kayıt yapmaya karar verdim. Böylelikle böyle de YouTube'a yükleyeceğim. Şimdi sorumuzda ne var? Sorumuzda burada üçgenimiz, dairemiz ve karemiz var. Doğru mu? Doğru. Bize bunların üçünün neyi ifade ettiğini soruyor. Şimdi üçgen, daire bu şekilde üçü yan yana var mı? Yok. Peki nasıl bulacağız? Şimdi üçgen ve daire olan var mı? Bakıyoruz. Üçgen ve daire burada var ama sarı renk değil. Renkleri de aynı olması gerekiyor. Şekli ve rengi aynı olması gerekiyor. Başka bakıyoruz. Evet, bulduk. Burada üçgen ve dairemiz bulunuyor mu? Bulunuyor. Bu ikisi neyi ifade ediyor? Sarı kareyi. Demek ki buraya, bu ikisinin olduğu yere, buraya sarı karemizi koyuyoruz. Ve yanına ne gelmiş oluyor? İki tane sarı kare yan yana gelmiş oluyor mu? Oluyor. Şimdi bize verilen buradaki şablonda biz neyi bulacağız tekrar? Sarı kareyi, diğer sarı kareyi, iki tane sarı kare yan yana olacak. Bakıyoruz, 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 aradık, aradık, aradık ve bulduk. İki tane sarı karemiz neymiş? Kırmızı üçgenimizi ifade ediyormuş. Demek ki bu soru işaretinin olduğu yere de kırmızı üçgenimiz gelmesi gerekiyor. Ve doğru cevabımız da birinci şık. Herkese kolay gelsin.